Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Kuzey ile Brookhaven oynuyoruz. <laughs> Bu arada karakterim Cadılar Bayramı'na özel. <clears throat> Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açın ve like açın.
Trick or treat.
En son şeker topluyordum zaten, yanında gözüküyor. Şimdi bu şekerleri sizlerle beraber tamamlayacağız vaktimiz yeterse.
Trick or treat.
Hadi başlayalım.
Trick, trick or, trick or treat.
Ben gördüğünüz gibi easy ve medium'u tamamladım. Şimdi hard'ı tamamlıyorum. Şöyle cıstaklı müziğimizi <laughs> cıstak diyorum ya, şaka şaka. Neyse. Cadılar Bayramı'na uyacak bir müzik açtım. Burada mı? Var mıydı? Dün on beşini topladım video dışında ama zaten dün video attım. Şimdi hatırlayamıyorum on beşini. Abone olun, like atın <laughs> yazacaktım ya. Hiç şaşırmadınız. Önceki videodan bilirler. Peki ya burada şeker var mı? Tık. Acaba yirmi beş nerede? Bu arada on, on üç şeker kalmış. Ana küçük küçük. Ana okul öğrencileri futbol oynuyor. Aa, araba girdi. Arkadaşlar arabam tutuldu. Aa, çıkamadım. Çıkamıyorum. Hayır. Tekrardan Blade Ball çekecektim ama Brookhaven istedi Kuzey. O yüzden Brookhaven çekiyor. Allah'ım. Çıkaramadım arabayı. Ne yapacağız? Akıl var, mantık var. Çıkaracağız. E yani <laughs> gelen de geliyor. Kuzey gelecek.
Trick or treat. Trick or treat.
<laughs>
Trick, trick or, trick or treat. Trick or treat.
Dın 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 dın.
Trick or, trick or, trick or treat.
Bir dakika evde alayım.
Ya neyse bulamadım. Ama sizler için deneyeceğim. Bir dakika ev gittim. Heh oldu.
Trick or trick or trick or treat.
<laughs> Allah'ım çocuğa şeker vermesem miydim?
Trick
Neyse ben de o sırada bir kola yudumlayayım.
Trick or treat. Trick or treat.
Bir şey olmadı, merak etmeyin. Ups, şekerleri bulamasak da bir sonraki video göstermeye çalışayım. Ha bulabilirsem. Aa, bir şeker. Şeker buldum. Burada yok. Takip ediyor. Sonra Kuzey'le aynı mekanda değiliz ama yazışabiliyoruz. Kuzey'e bakın. Kuzey sarsılıyor. Kuzey ölebilir mi? Hayır. Adamın üstünden geçtim. Aa, araba oturttum sonunda. Ben ben yazıyor. Ben ne ben ne? Burada da var. Şimdi öldüm mü yazacak? Arkadaşlar Kuzey hep arabadan iniyor ya. Ama neden? Ee, Allah. Gel gelsin üstünden geçerek alıyorum arabayı. Kuzey, <coughs> Kuzey'in de bu davranışına yorum atmayı unutmayın.
Çünkü püyü yazdı. O püyü kesin bana çek, bana yaptı ama. Bir dakika. İçeride yok. Peki ya burada var mı? Dışa çık. Çünkü zor moddayız arkadaşlar. Burada olabilir. Ama yok. Anam kuşum geldi sandım. Ne alaka şimdi? Al. Anne. Tamam arabaya. Tamam bir sonrakinde Kuzey arabada. Arabada yoksa şaşırmayın. Çünkü bırakacağım. Ee, şekerleri bulamadım. Ama bizi biz de videoyu bitireyim. Hadi videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinize hepinize bir sonraki videoda görüşürüz.